Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün farklı bir hesaptayım. Leon Mert diye kardeşimin hesabındayım. 50 taş var. Şurayı çok kupaya göre yaparsak şey var. Tara var, Mortis var. Yani böyle çok karakter yok ama güzel karakterler var. Çoğu da böyle 6-7 level. Bir aksesuar yıldız gücü yok. Şu anda o dükkanda var ama ki 1000 tane şeyim olmadığı için altınımı alamıyorum. Şöyle. Sizlerle beraber bugün Mortis oynayacağız. Savaş topunda güzel maçlar çıkartmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir. Biraz yoruldum. Yoruldum değil de dün denizdeydim, biraz yoruldum. Biz şimdi maça geçelim, videomuza devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bu arada arkadaşlar PUBG videosunun gelmemesinin sebebi şu anda büyük tabletimin hesabım ve küçük, şu anda ona edit uygulamaları indirmedim, yani edit yapamadım. At onu. Attık, birinci golümüz güzel. Bu arada arkadaşlar bu maç trick shot falan deneyeceğim. Biraz farklı şeyler deneyeceğim. Hayır, öldüm ama. Bizim takım ne yapıyor arkadaşlar hiç bilmiyorum. Nita oynamıyor. Olamaz. Hayır hayır hayır. Nita oynamayı yine mi düşünüyorsun? Lütfen yardım edin, ben bunu nasıl almayacağım? Edgar aldık. Bunun dibine de giremiyorum arkadaşlar şimdi. Ben Mortis'i iyi oynamıyorum ama giremem. Bizim şu anda tek avantajımız hepsi yakın fight yapıyor. Hemen geçtiler. Arkadaşlar oynamayı düşünür müsünüz? Golümüzü yedik. Hayır ya. Ne? Devam edelim.
I am a creature of the night.
Evet, maçımızı bitirelim. Bu maç trick shot falan atamadık arkadaşlar çünkü duvarlar kırılmış.
Mortis'in görevi varmış, onu da bitiririz. Bir diğer maçımıza geçip başlatalım. Evet arkadaşlar, maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi bir 3 gün önce bir Clash of Clans videosu geldi. O videodan sonra bayağı geliştim. Barbar Kral aldım. İkinci 2 level yapıyorum şu an hatta şey aşamasında. Bütün savunmalarını bastım arkadaşlar, basıyorum.
I'm mortified.
Abi ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar rastgele takıma girmeyin. Önerim. İki tane atıcı gelmiş şimdi. Ben ne yapayım? Öleceğim ya. Kaybettik. Evet arkadaşlar, ben en iyisi bir bakayım. Oyunda arkadaşım varsa onları çağırayım. Öyle oynayalım çünkü diğer türlü olmayacak gibi. Bir saniye. Bir saniye geliyorum. Yoksa da devam ederiz. Arkadaşlar şu anda bu hesaplarda falan kişi yok. Çünkü benim çoğu arkadaşım şeyde, bununla kardeşim oynadığı için bilmiyorum kimlerin olduğunu.
Bringer of doom.
Bu arada yakında büyük tablette de bu YouTube kanalım olduğu için ona da yani böyle park videoları falan gelecek. Hayır hayır. Yok arkadaşlar, ben Mortis'i güçlendirsem mi diyeceğim de.
I bring you the gift of darkness.
Bu kim lan? Aga be. Bu arada arkadaşlar artık edit yapabiliyorum. Böyle güzel editler yapıyorum. Güzel attığım goller oluyor. Onları da YouTube'a atıyorum. Ölmeyeyim. Hayır. Arkadaşlar en güçlü karakter olduğunuz karakter ne? Benim Dynamike, özellikle duvar arkaları çok sinirime gidiyor. Bunlar Aga nasıl yiyoruz? Arkadaşlar bu böyle olmuyor. Savaş topu benim için GG oldu. Mortis'i oynadım. İlk maç güzeldik ama arkadaşlar ikinci maçlar zorladık. Bu arada arkadaşlar Kral 08'e gelirseniz sevinirim. Hızlı zaten buldu oyunu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Böyle güzelce gidiyoruz. 16 abone olduk. 20 aboneye yaklaşıyoruz.
Hayır, kutularımı bırak. Aa! Oyun bug'da kaldı. Ben şok arkadaşlar. Kötü maçlar çıkarttığım için özür dilerim ama artık Mortis'i öyle iyi oynamadığım için artık Tara'yla yargı dağıtabilirim. Ya bu maçtan sonra da bitirelim çünkü uzun olmuş gerçekten video. Yok, uzun olmamış, daha var. Birkaç maç atarız arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Ya ama böyle olmuyor. Arkadaşlar özür dilerim. 10 dakika olup videomuzu keselim. Çok kötü oynuyorum. İnanılmaz derecede. Oynamadım, özür dilerim. Ama bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Bu maç. Edgar üst böyle aksesuarla üstüme gelmesin, çok bir sıkıntımız olmayacak. Yapma, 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 yapma. Of of arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oynuyorum. İnanılmaz derecede. Çok kötü oynuyorum. İnanılmaz derecede. Vallahi kardeşime bir sürü eksi girdi. Ben onları kasarım süreyle. Arkadaşlar bu aç ya, bu videoya abone olup like atarsanız evet biliyorum. Abone olup like atacak bir şey yapmadım ben. Kötü oynadım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından emek veriyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Ama bizim adam niye öldü? Hayır. Öl. Öl. Allah!
Ama bu olmuyor ki ya. Yanımdakiler arkadaşlar. Çift hesaplaşmayı kapatıyorum. Yanımdakiler kadar kötürüm biri görmedim. Artık arkadaşlar burası son maçımız olsun. Bu video kötü oldu. Ben bir dahaki videoya bunu telafi edeceğim. Allah. Bu arada arkadaşlar videolarımı çok izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, bir videoda 52 görüntüleme var. Çoğu videomda 20 var. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olup bildirimleri açın. Çünkü izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Benim yok. Bugün olmadı arkadaşlar. Bayağı kötü oynadım. Ne diyelim, nasip de böyleymiş. Bu arada arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Klanımız da Kral 08 zaten. Şöyle göstereyim. YouTube'dan da gelen arkadaşlarımız oldu. Hepinizi çok seviyorum. İşte. Hoşça kalın arkadaşlar. Kapatamadım.